Maalesef işte yine üçüncü sene, yine on bir on bir yine bir köyümüzden bir şehit oldu. Çok üzgünüz. Yetim büyüdü, gariban büyüdü kardeşimiz. Ama ne bileyim, Allah ahiretini güzel etsin inşallah. Sevecen, ya ne bileyim insan delisi işte. Vatan delisi deli işte. Ne olacak? Tabii tabii fırsat buldukça sürekli buralardaydı zaten. Burada zaten babasının mezarlığı falan da burada. Yani sürekli buralardaydı. Hani genelde fazla izin olmuyordu ama olduğu zamanlarda da buralarda. Ne bileyim takdir ilahi, Allah'ın takdir ilahisi ama dediğim gibi daha Emre için yazmış. O günü okuduk, üzüldük. İşte ama iki saat sonra, beş saat sonra onun da şehit olduğunu veya uçak kazası geçirdiğini duyduk. Çok üzüldük ama ne yapalım? Yani Allah takdir ilahi, Allah yardımcısı olsun. Emre Sevinç, aynen bizim burada üç sene öncesi yine aynı tarihte on bir on bir iki bin yirmi ikide şehit olmuştu kardeşimiz. Ee, Pençe Kilit Operasyonunda. Vallahi her şey boğazıma kadar geliyor, hepsi kalıyor orada.
Evli miydi abi?
Evliydi, iki tane çocuğu vardı. Dünya tatlısı ikisi de. Artık biz bundan sonra emanetlerine sahip çıkacağız inşallah. Elimizden geldiğince işte onu Allah nasip ederse çok güzel bir şekilde şey yapacağız inşallah. Uğurlayacağız.
Ee, Ramazan kardeşimiz de köyümüzün sevilen bir arkadaşımız, gencimiz. Dernekle ilgili olan her şeyde abi üzerimize düşen ne varsa ben hazırım, ben fazlasıyla yapmaya hazırım diyen bir kardeşimiz. Ee, dün haberlerde altyazıda uçak düştüğünü gördüğümüz andan itibaren e, haber almaya çalıştık. Yakınlarına yine bir havacı arkadaşımız var, onu aradık. Ama tabii en sonunda acı haberi aldık. Ee, yüreğimiz, ciğerimiz yanıyor. Allah tüm şehitlerimizin mekanını cennet eylesin. Yine on birinci ayın on biri iki bin yirmi ikide Emre kardeşimiz şehit oldu. Yine aynı bir tarihe denk gelmesi bizler için çok acı bir e, olay oldu üzerine. Sabah e, kendi yaptığı durumunda da zaten Emre'nin seneyi devriyesinde e, Emre kardeşimizi de kendisi bizzat paylaşıyor. Yaklaşık olarak da bir dört saat sonra da kendinin şehadet haberini aldık. E, çok acı bir durum. İnşallah vatanımızın, ülkemizin başı sağ olsun, ailesinin başı sağ olsun, bizlerin başı sağ olsun. Sağ olun, var olun.